Rusya'da yabancı ülke vatandaşları nasıl gayrimenkul kredisi alır? Konuyla ilgili şuradan ulaşabileceğiniz ilk videomuzda bankalar yabancı bir şahıs için ne gibi şartlar aramaktadır? Hangi gayrimenkul türleri için kredi başvurusu yapılabilmektedir? Talep edilen evraklar nelerdir gibi sorularınıza oldukça detaylı cevaplar vermiştik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bankalar hangi sebeplerle yabancı bir ülke vatandaşının başvurusunu reddedebilir?
Sorunun cevabına geçmeden önce Rusya Federasyonu Merkez Bankası'nın koronavirüs pandemisi bağlamında vatandaşlara gayrimenkul kredilerini desteklemeye yönelik önlemler geliştirmiş olmasına rağmen Rusya'daki faiz oranları birçok ülkeye göre oldukça yüksek olduğunu belirtmek gerekir. Bankalar genel olarak az sonra sıralayacağımız sebeplerden dolayı yabancı ülke vatandaşlarının kredi başvurularını reddedebilmektedir. 1. Yabancının Rusya Federasyonu'nda kredi geçmişi yok ise.
İlk kez bir başvuru yapan yabancıları bankalar daha fazla iyi incelemektedir.
2. Yeterince yüksek gelir yok ise.
Bankalar genellikle yüksek gelir seviyesine sahip nitelikli yabancıları tercih etmektedir.
3. Oturma izni yok ise.
Bankalar bu tür yabancıları herhangi bir zamanda Rusya Federasyonu topraklarından ayrılabileceklerini düşünerek güvenilmez olarak görmektedirler.
4. Peşinatı ödemek için yeterli tutarları yok ise.
Bazı bankalar gayrimenkulün maliyeti, konumu ve kategorisine bağlı olarak toplam rakamın %50'ye kadarki kısmının peşin olarak ödenmesini talep edebilmektedirler.
5. Yeterli iş deneyimi yok ise.
Rusya Federasyonu'nda yeni çalışmaya başlayan bir yabancının kredi başvurusunu onaylanması ihtimali tecrübesi olanlara oranla çok daha zordur.
Ve son olarak kefil yok ise.
Evli olunması, eşin istikrarlı bir gelire sahip ve kefil olmaya razı olması durumunda ipoteğin onaylanma şansı artacaktır.
Yabancılara ipotek vermeye hazır bankaların talepleri genellikle Rusya Federasyonu vatandaşlarına kredi veren bankalardan daha fazla olmaktadır. Ve faiz oranları genellikle verilecek olan peşinatta ipoteğin süresi, teminat, gayrimenkul türü ve benzeri şartlara bağlı olarak değişmektedir. Yabancılar tarafından kredi başvurusu yapılan gayrimenkuller ağırlıklı olarak Moskova, Moskova bölgesi ve St. Petersburg şehrinde bulunmaktadır.
Örneğin yabancılara gayrimenkul kredisi veren bankalardan biri olan Rosbank'taki mevcut bir daire için temin edilen bir gayrimenkul kredisi bir yabancıya %11,89 faiz oranına mal olacaktır. Bankanın verdiği kredi miktarı 300 bin ile 10 milyon ruble arası, süresi 36 ile 180 aydır. Banka güvence olarak ödemeler tamamlanana kadar mevcut gayrimenkul ipotek altına almaktadır. Kredi başvurusunun onaylanması veyahut reddedilmesi kararı 3 gün içerisinde verilmektedir.
Yabancı başvuru sahiplerinin 21 yaşını doldurmuş olması, kredinin tamamlanma süresinin sonunda başvuru sahibinin 65 yaşını geçmemiş olması ve daimi gelirinin olması gerekir. Rus vatandaşlarına 30 yıla kadar bir süre için verilen gayrimenkul kredisi yabancılar için genellikle 15 yıl ile sınırlıdır. Maksimum kredi tutarının elde edilebilmesi için mülkün değerinin %50'sinin ödenmesi gerekir ve zorunlu olan gayrimenkul sigortasına ek olarak başvuru sahiplerinin yaşam ve sağlık sigortalarına da ihtiyaç duyacağı göz önüne alındığında önemli bir başlangıç sermayesine sahip olunması gerekmektedir.
Bir yabancı kredi alma şansını nasıl artırabilir?
Kredisinin onaylanma şansının artırılabilmesi için Rusya Federasyonu topraklarında iş tecrübesi ve oturma izni olmayan bir yabancının konut maliyetinin %50'sine tekabül eden bir rakama sahip olması ve kefillerinin olması gerekmektedir. Ayrıca yabancının başka bir gayrimenkulünün olması ve maaşının çalıştığı firmanın banka hesabının olduğu bankaya yatıyor olması kredi alma şansını çok daha arttıracaktır.